Toplumumuz zorlu bir sınavdan geçiyor. Yeni tip koronavirüs tüm dünyada bir salgına neden olmuş durumda. Virüs en çok da kalp hastalığı, hipertansiyon, diyabet gibi kronik hastalığı olan kişileri etkilemekte. Hipertansiyon dünya çapında her yıl yedi buçuk milyon ölüme neden olmaktadır. Bu dünya üzerindeki tüm ölüm nedenlerinin yaklaşık yüzde on üçünü oluşturmaktadır. Türkiye'de her on kişiden üçü hipertansiyon hastasıdır ve tedavi gören hastaların yüzde kırk altısında kan basıncı kontrol altında değildir. Hipertansiyonun kontrol altına alınmasıyla önlenen ölüm sayıları tüm ölümlerin yüzde yirmi beşini oluşturmaktadır. Tansiyon kontrolü başlangıçta daha sık olmak üzere üç altı ayda bir yapılması önerilmektedir.